Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dörtte nasıl sınırsız hileli yüklenir onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya e, Android Android Oyun Club e, buraya Red Ball dört yazıyorsunuz. Sonra ilk baştakine tıklıyorsunuz. Burada hem sınırsız can var hem de tüm leveller açık. Hem de sınırsız can var. İstediğiniz kadar yanarsınız gene bir şey olmuyor. Evet, şimdi şu şuna tıklıyorsunuz. Ve burada size saniye veriyor. Onu bekliyorsunuz kesinlikle. Sonra oyunu indire basıyorsunuz. Ve bu karşınıza çıkıyor. Buradan sakın bir şey yapmayın arkadaşlar. Şuradan geri tuşuna basıp çıkıyorsunuz. Buradan kesinlikle bir şey yapmıyorsunuz. Buradan Rusçadan hemen Türkçe'ye dönüyor zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar e, şu indire basıyorsunuz. Sonra bu dosyayı indirmek istiyorum diyorsunuz ve indire basıyorsunuz. Ve bu şekilde indiriliyor. Çıkalım. Hemen indirilsin, geliyorum. Evet arkadaşlar, indirildi. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, dosyalarınıza giriyorsunuz. U S B belleğe basıp Download'a basıyorsunuz. Red Ball dördü e, sonrakiye basıp yükleye basıyorsunuz. Eğer yüklenmiyorsa ayarlardan bilinmeyen kaynakları açın. Evet arkadaşlar, indirildi. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Bakın e, direkt buraya geliyor zaten. E, hemen buraya koyuyorum. İnterneti kapatıyorum. Red Ball dörde basıyorum.
Hemen açılsın. Bakın. Açıldı. Çok sesi var. Ya ne oluyor? Evet arkadaşlar, şimdi ben ayarlardan e, müziğini kısıyorum. Şimdi e, basıyorum. Bakalım herhangi bir level. Bakın her, her şey açık. Hileli ama arkadaşlar e, sınırsız can var. Hemen şuraya atlamak istiyorum. Bakın canımıza yani hiçbir şey yok. Bir tane yanmak istiyorum. Burada yanacak pek fazla bir şey yok ama. Hemen şu leveli atlayayım. Yanacak bir level bulacağım. Keşke birinci leveli açmasaydım. Neyse artık. Heh, şu canavara yanabiliriz. Ya arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Şurada öleceğim. Birkaç kere öleyim bakalım. Hiçbir can gidecek mi? Bakın hiç tarihi saati yani hiç uğraşmanıza gerek kalmıyor. Bu şekilde. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bay bay.